Neymiş efendim? Üstüme başıma bakacakmışım. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Lafa bak şimdi. Bunca yıl çoluğun çocuğun derdiyle uğraş. Öyle kolaydı kendine vakit ayırmak. Giyinip kuşanacakmışım. Saçlarımı açacakmışım. Ya hayatımın yarısından çoğunu ben mutfakta geçirdim. Mutfakta. Saçlar açık olur mu? Nereden bilecek ki hayatında bir kez olsun mutfağa girmişliği var mıdır acaba? Bunları sürsem ne olacak? Ben unumu eleyip eleğimi asmışım. Boyunca çocuklarım var benim. Şöyle bir haller mi veriyordu kendine? Şöyle. Ben ne yapıyorum ya?
Bakıyorum ayağın düzelmiş.
Yok be kızım, şimdi kan beyan etti de ondan basabiliyorum. Akşama davul gibi şişer yine.
Bana bak. Senin garezin bana mı ya? Bütün yol taşıttın kendini öyle sırtında.
Bana iyi geldi.
Ne? Acı çekmem mi?
Sana yakın olmak.
Sen bana numara mı çektin?
Ben öyle biri miyim ya?
Bilemiyorum.
Ya yuh Yasemin, neyi bilmiyorsun? Neler yaşadık kızım ya. Benim nasıl biri olduğumu bilmiyor musun sen hala?
Tamam öyle birisin.
Ayıp ya. Vallahi ayıptır ya. Ne alakası var? Ne zaman gün ne nasıl biriyim ya?
Oğlum, Sevda'yla beni kıskandırmak için yaptıklarının farkındayım ben.
Ben Sevda ile seni... Ya sen Allah... Allah çarpsın var.
Bak o cümleyi tamamlama sakın. Çünkü Allah yalan söyleyenleri çarpar.
Oho, o zaman bana gelene kadar sen varsın, ateş var.
Sevda var.
Sevda yolunda, Kayseri yolunda.
Tüh be. Yazık oldu vallahi kıza. Şimdi olsaydı Sevda seni böyle sırtına koyar, eve kadar taşırdı vallahi.
Taşırdı.
Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın.
Saçmalama lan, ne aşkı.
Niye deli deli bakıyorsun manyak?
Yasemin ben sana çok fena vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Ya gerçek aşksan?